Herkese merhaba. Sayıları saymanın çok daha hızlı hem de daha eğlenceli bir yolunu öğrenmeye hazır mısınız? Bugün size matematiğin gizli bir süper gücünü göstereceğim. Çarpma. Haydi hemen başlayalım. Şimdi dürüst olalım. Aynı sayıyı tekrar tekrar toplamaktan sıkılmadınız mı? Yani şöyle düşünün. iki artı iki artı iki artı iki, of bitmiyor. Bayağı yorucu değil mi? Ama merak etmeyin, size bunun çok daha hızlı, adeta sihirli bir yolunu göstereceğim. Peki bu sihirli yönteme balıklama dalmadan önce bilmemiz gereken çok önemli bir altın kural var. Aslında her şeyin temeli bu basit kurala dayanıyor, o yüzden burası çok önemli. Eşit gruplar. Peki bu ne demek? Aslında çok basit. Her şeyin adil olması demek. Tıpkı arkadaşlarınızla bisküvileri paylaşırken herkesin aynı sayıda alması gibi. Hani kimseye haksızlık olmasın istersiniz ya. İşte çarpma işlemi de tam olarak bunu seviyor. Adaleti. Her grubun içinde aynı sayıda, tas tamam aynı sayıda nesne olmasını istiyor. Şimdi şu örneğe bir bakalım, daha iyi anlayacaksınız. Sol tarafta her birinde tam dört tane elma olan üç sepetimiz var. Gruplar eşit mi? Evet. O zaman burada çarpma yapabilir miyiz? Kesinlikle. Ama sağ tarafa bakınca durum biraz farklı. Bir sepette dört, birinde iki, diğerinde altı elma var. Eşitlik bozuldu. O yüzden maalesef burada o sihirli gücümüzü kullanamıyoruz. Tamamdır, altın kuralı anladık. Eşit gruplar şart. E o zaman bu yeni matematik gücünün kilidini açan o özel sembolü, o gizli kodu ortaya çıkarma zamanı geldi. Hazır mısınız? İşte karşınızda gizli kodumuz çarpı işareti. Belki ilk bakışta biraz karmaşık görünebilir. Bu ne şimdi diyebilirsiniz ama inanın anlamı o kadar basit ki. Sadece tane ya da kere demek. Bize bir şeyden kaç grup olduğunu fısıldıyor. Mesela üç tane dört der gibi. İşte bütün sır burada çözülüyor. Bakın yavaş yöntemde ne yapıyoruz? dört artı dört artı dört diye uzun uzun yazıyoruz. Ama hızlı yöntemde sadece üç çarpı dört diyoruz. Bu da ne demekti? üç tane dört ve sonuç ikisinde de aynı on iki. Gördünüz mü? Aynı kapıya çıkıyor ama biri roket gibi hızlı. Tamam, teoriyi anladık ama lafta kalmasın değil mi? Hadi şimdi bu yeni öğrendiğimiz süper yeteneği gerçek hayattan eğlenceli bir problemle test edelim. Bakalım işe yarıyor muymuş? Şimdi şöyle bir hayal edin. Okulun bahçesindesiniz ve tam karşınızda yan yana dizilmiş beş tane bisiklet duruyor. Soru şu, toplamda kaç tane tekerlek var? Hadi bakalım bir düşünün. Hadi bu problemi adım adım birlikte çözelim. Çok kolay. Birinci adım, gruplarımızı bulalım. Gruplarımız ne burada? Tabii ki beş tane bisiklet. Süper. İkinci adım, peki her grupta yani her bir bisiklette kaç tane nesne var? Elbette iki tane tekerlek. Harika. Geldik son adıma, üçüncü adım. Matematik cümlesini yazalım.
beş tane iki, yani beş çarpı iki. Ve sonuç? Tabii ki on. Bravo. İşte bu kadar. Yeni süper gücünüzü başarıyla kullandınız. beş bisikletin toplamda on tekerleği olduğunu şipşak buldunuz. Harikasınız. Bakın, bu öğrendiğimiz şey aslında sadece bir matematik işlemi değil. Çok daha fazlası. Artık sizin elinizde büyük sayıları bile bir kahraman gibi kolayca saymanızı sağlayan gerçek bir süper güç var. Şunu sakın unutmayın. Bu aklınızın bir köşesinde hep kalsın. Çarpma, saymak için bir süper güç gibidir. Gerçekten de öyle. Bu süper gücün ne kadar inanılmaz olduğunu daha iyi anlamak için bir an düşünün. Diyelim ki önünüzde her birinin içinde tam yüz tane şeker olan on kavanoz var. Yani yüz, yüz, yüz. Bunları tek tek saymaya kalksanız herhalde sonsuza kadar sürerdi, değil mi? İşte aradaki fark tam olarak bu kadar büyük. Tek tek saymak için harcayacağınız zaman kocaman, devasa bir çubuk gibi. Peki çarpmak için gereken zaman o kadar küçük ki yanında neredeyse görünmüyor bile. İnanılmaz bir fark. Peki sonuç ne? on çarpı yüz, tamı tamına bin. bin tane şekeri tek tek saymak yerine sadece bir saniyede şak diye cevabı buldunuz. İşte bu çarpmanın gerçek gücü. Evet, artık bu süper güç sizin. Şimdi sıra sizde. Etrafınıza bir bakın. Oyuncak arabalarınızın tekerleklerini mi sayarsınız? Boya kalemlerinizi mi? Yoksa apartmanlardaki pencereleri mi? Bu yeni gücünüzde neler sayacaksınız? Bir düşünün. Olasılıklar sonsuz ve hepsi sizi bekliyor.